Merhaba arkadaşlar. Manuel bal süzme makinesini çamaşır makinesi motorundan otomatik haline çevirdim. Şu anda tam hassas sabitleme yapmadım. Hassas ayarlarını ayarlamaya çalışıyorum. Salgılarını almaya çalışıyorum. Valla %90 büyük bir ihtimal oldu gibime geliyor. Ben de merak ediyorum şimdi. Bir çalıştıralım bakalım. Şuradan düğmeye basayım. Ya Allah bismillah. Hadi yavrum. Evet. Şu hız kontrol cihazı. Bu da çamaşır makinesi motoru. Evet. Yavaş yavaş hızlandırıyorum. Hızlanıyor, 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 hızlanıyor. Evet, gayet güzel hızlandı. Şu anda rüzgarı suratıma geliyor. Gayet güzel hızlandı. Evet. Arkadaşlar normalde bu kadar hız yapmıyoruz biz. Bu kadar hız yaptığın zaman petekleri zaten parçalar. Evet, şimdi hızını düşürüyorum. Düşürüyorum, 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 düşürüyorum. Hop, düşürdüm. Şu anda kıstım. Yavaş yavaş hızı yavaşlıyor. Gayet güzel oldu. Şimdi buradan düğmeden kapatacağım. Evet, kapattım. Evet. Yavaşlıyor, yavaşlıyor. Bunun içine petekler girdiği zaman bu biraz daha erken hızı düşer. Şu anda boşta olduğu için fellik fellik dönüyor.
Ben beğendim. Gayet başarılı oldu. Çok hoşuma gitti. Ancak daha şu anda bakın bu sallanıyor bak. Bakın. Bak. Daha bunu sabitlemedim. Cıvatalarını buraya takozlar koydum. Bu takozlar daha bak şu anda oynuyor bakın. Görüyor musunuz? Şu anda oynuyor. Daha tam net sıkmadım. Bunu tamamen net sıktığın zaman hem salgısı biraz daha gidecek. Gerçi fazla öyle salgı yok ama sesi azalacak. Şu aparat, bunlar tam net sıkılı değil. Hassas sıkılmadı. Şu anda sadece deneme amaçlı çalıştırdım. Tam hassas hale geldiğinde gayet güzel ve başarılı olacak. İnşallah balımızı süzmek de nasip olur. Hayırlı bereketli günler dilerim. Hoşça kalın.